Merhaba arkadaşlar. Osmangazi İ M K B Kız Teknik ve Meslek Lisesi Bilişim Teknolojileri Alanı Grafik Animasyon dersiyle tekrardan beraberiz. Ben Beril Bahar. Bugünkü konumuz Fireworks programında birleştir, topla, kesiştir, zımparala ve kırp konularını işleyeceğiz. İlk olarak yeni bir belge açıyoruz. Dikdörtgen ekliyoruz. Farklı bir renk verelim bir tanesine. İlk olarak ikisini seçiyoruz. Seçtikten sonra değiştir, yolları birleştirden birleştir yapıyoruz. Ve birleştir ile nesneler kesişim nokta, kesişim bölgelerini atarak e, birleşirler. Geri alıyoruz. Bu sefer tekrardan değiştir, birleştir ve topla yapıyoruz. Burada ise iki nesne birbirine birleşiyor. Geri alalım. Tekrardan değiştir, birleştir. Kesiştir dediğimizde ise şekillerin kesişim noktalarını verir bize. Son olarak zımparala dediğimizde iki nesnenin, birinci nesnenin ikinci nesnenin kesiştiği bölgeleri gösterir. Ve değiştir, birleştir ve kırp dediğimizde ise seçili nesnenin ortak alanlarını gösterir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir, de, bir sonraki ders, bir sonraki derste görüşmek üzere.